İbrahim, bana ayı alsana.
Estağfurullah Zişan. Niçin ayı alayım sana? Ayıptır.
Niye? Filmlerde erkekler vermiyorlar mı kadınlara, öyle çok romantik oluyor.
Ayı verince ha?
Ha?
Vereyim mi abi, üstünde I love yazıyor.
O nedir?
Yani seni seviyorum manasında.
Zişan, bak gene başlamayalım. Sen benim kardeşimsin ya.
Niye? Beşikteyken kertmemişler mi seninle beni?
Ya onlar eski adettir. Daha bebekken nasıl evlenir insan? Dişim çıkmamış, altıma yapıyorum, evleneceğim.
Mardin yolcusu kalmasın, hadi otobüs kalkıyor. Mardin bir iki, Mardin bir iki. Mardin yolcusu kalmasın.
Abi sarayım abi, on beş lira.
Tamam hele ver bir tane de haydi. Alayım da amcama yengeme falan götürürsün bari.
Anamla babam ne yapacak ayıyı? İstemiyorum, sarma ayı mayı. Ayı.